72 yaşındaki hasta ve yaşlı adamı da tutukladılar. 8,5 aylık hamile kadın hala cezaevinde tutuluyor. Otopsi raporu Halime Gülsu cinayetini doğruladı. Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye seyahat uyarısı. Enes Kanter, Türkiye'deki insan hakları ihlallerini Washington Post'a yazdı. Haftanın özeti başlıyor. 15 Temmuz'dan sonra Devlet Hava Meydanları İşletmesi tarafından kira sözleşmesi feshedilen ve mal varlığına el konulan Tarkim Havacılık'ın sahibi iş adamı İbrahim Faruk Bayındır, AKP iktidarının el koyma ve tasfiye listelerini 15 Temmuz'dan çok daha önce en ince ayrıntısına kadar planladığını söyledi. Sosyal medya hesabından önemli açıklamalar yapan Bayındır, 2015 yılında kendisinden rüşvet istendiğini, bu isteği geri çevirdiği için hakkında cemaat soruşturması açıldığını hatırlattı. Buyurun size başka bir örnek diyerek iddialarını ayrıntılandıran Bayındır, 2015 yılı yaz aylarıydı. Türkiye'nin kendi alanında en büyük holdinglerinden birinin patronu aradı. İstihbaratçılar beni ziyaret ettikleri gibi onu da ziyaret etmişler. Önce seni severiz, vatansever insansın deyip dostane uyarıyoruz demişler. Cemaate yakın iş adamlarının şirketlerine el konulacağını, ilk 22 büyük şirkete el konacağı şirketinin de bu listede olduğunu, kurulacak Maarif Vakfı ile yurt dışındaki okullara el konulacağını, Türkiye'de el konulanların diğer cemaatlere verileceğini, AKP'nin kayyım marifetiyle birçok iş adamının şirketine el koyacağını, sermayenin el değiştireceğini, bürokraside bir kişi bile bırakılmayacağını söylemişler paylaşımında bulundu. Anlattığım olay 15 Temmuz'dan bir yıl önceydi. Demek ki her şey 15 Temmuz'dan çok önce planlanmış, en ince ayrıntısına kadar yol haritası çıkarılmış, 15 Temmuz sadece bahanesiymiş diyen Bayındır sözlerini, peki o iş adamı dostuma ne mi oldu? Ziyaretine giden istihbaratçılar isminin listeden çıkarılması vaadiyle istediklerini almışlar. Daha sonra ne olduğunu yazmayayım diyerek noktaladı. İzmir'de 72 yaşındaki Ali Candan evine 6 araçla gelen 22 polis tarafından eşiyle birlikte gözaltına alındı. Mide ameliyatı geçiren, kemik erimesi, bel fıtığı rahatsızlıkları bulunan ve uzun süredir evinden çıkamadığı belirtilen yaşlı adam ve eşi önce emniyete ardından adliyeye götürüldü. Savcılık soruşturmasının ardından tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edilen 72 yaşındaki Ali Candan, sulh ceza hakimi tarafından tutuklanırken kendisi gibi ağır rahatsızlıkları bulunan eşi serbest bırakıldı. Sürekli bakım gerektiren hastalıklarına rağmen tutuklanan Ali Candan, Buca T tipi kapalı cezaevinde tutuluyor.
Gerçekten göz göre göre ölüme gönderilen büyük bir ihmal ve skandal dolu bir tablo gördüm. Açıkçası bu tablo.
Mersin'de Gülen cemaatine hedef alan nefret operasyonlarında tutuklanan ve cezaevinde ilaçları verilmediği için hayatını kaybeden İngilizce öğretmeni Halime Gülsu'nun otopsi raporu ortaya çıktı. Rapora ulaştığını Twitter hesabından duyuran HDP milletvekili ve insan hakları savunucusu Ömer Faruk Gergerlioğlu, ölümünden 8 gün önce BİMER'e şikayet etmiş ama 9 aydır cevap yok. Hakkında 9 ay önce yazdığım tutuklu Halime Gülsu'nun 2 aydır ilaçlarını alamadığını söylediği mektubuna ve otopsi raporuna ulaştım. Doktor olarak tahmin ettiğim gibi tüm organlarda yaygın konjesyon, büyük bir ihmal sözlerini kullandı.
I'm scared of my life because Erdogan's operation in foreign country. It's very the operations are very famous of hunting down people who are speaking out against the government.
NBA oyuncusu Enes Kanter'in güvenlik gerekçesiyle Londra'ya gitmemesi Amerikan medyasında yankı uyandırmaya devam ediyor.
And there are around over 100 people, journalists, community leaders, and
Kanter son olarak Washington Post için kaleme aldığı bir makalede Türkiye'de binlerce insanın suçsuz yere hapse atıldığını ve hükümetin yurt dışında yaşayan cemaat mensuplarına karşı operasyon yapmaya devam ettiğine dikkat çekti. Yazısında 2016'daki darbe girişimi sonrası Türkiye'de yaşanan gelişmeleri de anlatan genç pivot, 2016 darbe girişiminden sonra Erdoğan geniş çaplı temizliğe başladı. Kamuda çalışan 100 bin insanı işten attı ve bunların 50 binini tutuklattı. Bunlar suçlu insanlar değil. Bunlar arasında akademisyenler, gazeteciler ve hakimler var. Erdoğan konuşma özgürlüğünün tehlikeli olduğunu düşünüyor ve eleştirenleri terörist olmakla suçluyor. Ona karşı konuşan herkes bir hedef sözlerini kullandı. İnsan Hakları İzleme Örgütü 2018 Dünya Raporu'nu açıkladı. Raporda Türkiye, Çin, Rusya, Suudi Arabistan ve Mısır'la birlikte popülist ve otokratlar bir boşluğu dolduruyor başlığı altında yer aldı.
They've spawned powerful the excesses of autocratic rule. Now, there's no doubt that authoritarianism is on the rise, with Brazil's Bolsonaro being the latest example. He joins the ranks of people like Erdogan, Sisi, Duterte, Orban, Putin, Xi Jinping, and Trump.
İçeride direnişin baskıya uğradığı ve uluslararası ilginin var olmadığı yerlerde popülist ve haklar karşıtı güçler başarı kazandığı yorumunun yapıldığı raporda Erdoğan örnek olarak gösterildi ve Türkiye'deki demokratik sistemi kişisel dokunulmazlığıyla büyük ölçüde zayıflattığı ifadeleri kullanıldı.
In this leadership void, some governments have initiated mass atrocities. Syria, against civilians in anti-government areas.
Raporda uluslararası tepki gösterilmemesinin baskıcı hükümetleri faaliyetlerine devam etmek için uluslararası kurumları engelleme ve manipüle etme konusunda daha da cesaretlendirdiği tespiti de yer alıyor.
AKP iktidarının nefret operasyonlarında tutuklanan Beyza Demir, 8,5 aylık hamile olmasına rağmen hala cezaevinde tutuluyor. İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 7 yıl 6 ay hapis cezasına mahkum ettiği genç kadının sağlık durumu ile ilgili yakınları acil durum çağrısı yaptı. Eşiyle Silivri'de tutuklu olan Beyza Demir'in doğumun yaklaştığı halde tutuklu kalmasının hem bebeğin hem de annenin hayati durumunu riske edeceğini belirten yakınları bir an önce tahliyesini istedi. HDP Kocaeli Milletvekili ve İnsan Hakları Aktivisti Ömer Faruk Gergerlioğlu da paylaştığı tweetinde doğum çok yakın. Bebeğin kalp atışları hızlandı, kontrolleri sıkıntılı ve hala cezaevinde tutuluyor. Anne ve bebek sıkıntıda, yakınları çırpınıyor ifadelerini kullandı. Gergerlioğlu Adalet Bakanlığı'nı etiketleyerek tahliye için ne bekliyorsunuz diye sordu. Meclis İnsan Hakları Komisyonu üyesi milletvekillerinin Sincan Cezaevini ziyaretinde tutuklu gazeteci Ayşenur Parıldak'la görüşmesi engellendi. Skandalı sosyal medya üzerinden duyuran HDP milletvekili ve insan hakları aktivisti Ömer Faruk Gergerlioğlu, Meclis Cezaevi Komisyonu Başkanı tutuklu gazeteci Ayşenur Parıldak'ı ziyaret etmemi engelledi sözlerini kullandı. AK Partililer cezaevi insan hakları ziyaretinde bile siyasi tutukluları dinlemeye tahammül edemiyor diyen Gergerlioğlu, ziyaret ettikleri cezaevinde suların çoğunlukla kesik olduğunu, aktığında paslı aktığını, koğuşların ise kapasitenin 2 katı olduğunu belirtti. Cezaevine anneleriyle birlikte atılan bebeklere de dikkat çeken Ömer Faruk Gergerlioğlu, kadın koğuşlarında bebeklerin hali çok üzücüydü. Cezaevleri bebeklere göre bir yer değil, anneler bebekleri için sağlık hakkına ulaşmakta zorlanıyormuş ifadelerini kullandı. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Türkiye'ye yönelik seyahat uyarısını güncelledi. Uyarıda vatandaşlara terör ve keyfi tutuklamalardan dolayı Türkiye'ye seyahat planlarını yeniden değerlendirme çağrısı yapıldı. Suriye ve Irak sınırında riskin arttığına da dikkat çekildi.
Without credible evidence of U.S. citizen Serkan Golge for being a member of a terror organization.
Seyahat uyarısında aralarında Amerikan vatandaşlarının da olduğu on binlerce kişinin sözde terör iddialarıyla Türkiye'de gözaltına alındığına değinildi ve bu iddiaların siyasi güdümlü gibi göründüğü ifadesine de yer verildi. O halde işlenen hukuksuzluklara son verilmesi için sosyal medyada başlatılan kampanyaya büyük ilgi devam ediyor.
Ben Profesör Doktor Haluk Savaş, Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesiydim, psikiyatristim. 1 Eylül 2016 itibarıyla 672 sayılı KHK ile görevimden uzaklaştırıldım. Ve 29 Eylül 2016'da da gözaltına alınıp ardından da tutuklandım ve yaklaşık 50 gün tutukluluk ve hapishane hayatım sürdü. Bu arada hapishanede 25 ile 30. gün arasında kanser olduğum anlaşıldı ve hapishaneden çıkıp ameliyat oldum ve yoğun bakımda kaldım. Yoğun bakımda yatağa bile kelepçelemeye kalktılar. Çok kötü muamelelere uğradım.
Bitmeyen OHAL ve OHAL Komisyonu suç işliyor etiketleriyle Twitter'da startı verilen kampanyaya binlerce kişi katıldı ve yaşadıkları hak ihlallerini paylaştı.
7 Şubat 2017 tarihinde 686 nolu KHK ile ihraç oldum. İhraç olduğumu öğrendiğimde 3 aylık bebeğim kucağımdaydı ve emziriyordum.
Yaşadıkları zorlu süreci anlatan mağdurlar, yüz binlerce insanın ekmeğiyle, mesleğiyle oynayan, mahkemeden beraat aldığı halde görevi iade etmeyen, fişleme dosyalarıyla hüküm veren, hak ve hukuku ayaklar altına alan OHAL Komisyonu'nun suç işlediğine vurgu yaptı.
672 sayılı KHK ile sorgu sualsiz mesleğimden ihraç edildim 2016 Eylül ayında. 2017 Ekim ayında ise hakkımda takipsizlik kararı verildi. Takipsizlik evrakımdan da anladığın üzere ihracıma sebep olan şey benim sendika üyesi olmamdı. Bu beni asla suçlu yapmaz. Zaten takipsizlik belgesi de bunun için verilmiş bir kanıttır.
Şu son dönemde ihraç edilmiş olan 5000 kadar yargı mensubundan birisiyim.
Kampanya, OHAL Komisyonu'nun kuruluşunun ikinci yılı olan 23 Ocak'a kadar devam edecek.
11 Eylül 2010 bir hukukçu olarak, bir eski meslektaşlar olarak diyorum ki hukuken suç işliyorlar, insanların haklarını almasına engel oldukları için.
Bireysel silahlanmaya karşı mücadele veren Umut Vakfı, Türkiye'nin silahlı şiddet haritasını çıkardı. Basında yer alan haberlerden oluşturulan istatistiklere göre 2018'de yaralamaya ya da öldürmeye varan silahlı şiddette son 4 yılda %69 artış oldu. 2018'de en çok suçun işlendiği bölge Marmara, en çok olayın yaşandığı il İstanbul oldu. Marmara bölgesinde en çok silahlı cinayetin işlendiği ikinci il ise 166 olayla Sakarya olurken bir önceki yıla oranla %42 artış gözlendi. Bireysel şiddet olaylarının en çok artış gösterdiği bölgede Orta Anadolu oldu.